İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Golden Mask 5 artı SE modeli arkadaşlar. Şöyle yakından gösterelim. 30'luk başlıkla cihazımız sıfırdır arkadaşlar. Hiç kullanılmamıştır. Hiç araziye çıkmamıştır cihaz. Bilginiz olsun. Ortalama piyasa değeri 6100 lira değerindedir arkadaşlar. Biz bu cihazı bu şekilde 4500 liradan müşterilerimize yardımcı olacağız. Cihaz 2 yıl garantili ve adınıza faturalı bir şekilde gelecek. Performans olarak gayet güzeldir arkadaşlar. Kullanımı basit, zor değildir. Birçok kullanıcısı var Golden Mask'ın. 5 modelini de çok severler. Kullanışı gayet basit, hoş bir cihazdır ve portatif teleskopik bir şaftı sahiptir. Hafif, arazi kesinlikle yormaz. Ayrımı güzel, derinlik olarak da tatmin edicidir. Buradaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Bilginiz olsun. Daha farklı marka modellerden isteyen olursa bizlere ulaşabilirler. Elimizde birçok marka modelden bulunuyor. En iyi şekilde yardımcı oluruz arkadaşlar. Sıfır ve ikinci el cihazlarımız mevcuttur. Golden Mask alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.